İngiliz Duncan Thompson on iki yıl önce Türkiye'ye yerleşti. Bir gözünü patlayan ses bombasıyla kaybetmişti. yirmi gün önce de sol gözüne harç kaçtı. İkinci gözünü de kaybetme tehlikesi yaşayan talihsiz adama bakın nasıl bir tedavi uygulandı.
Duncan, gözün gayet güzel.
Dünya karışmıştır, şimdi aydınlandı.
Onun kararan dünyasını yine kendisi, kendi kanı aydınlattı.
Şöyle bir fotoğrafını çekeyim abi.
Bir gözü kör olan İngiliz hastanın kör olma tehlikesi geçiren diğer gözü kanından elde edilen ilaçla kurtuldu.
Şu an yüzde yüze ulaştı görmen. Bu harç yanığından kurtulmuş oldun. Kök hücrelerin güzel, kornean güzel. Nasıl, mutlu musun şu anda?
Çok mutlu, çok teşekkür ederim. Tam gözün ortada geldi. Bu harç biraz tehlike. Yaktı benim gözünüz. Çok yangın çıktı.
kırk dört yaşındaki Duncan Thompson İngiltere'de askerdi. Bomba imha uzmanıydı. Görevdeyken bir ses bombası patladı. sekiz ameliyat geçirdi ancak gözüne giren cam kırıkları yüzünden sağ gözünü kaybetti.
Protez taktırdı bu gözde.
Emekli olduktan sonra tatil için Bodrum'a gelen İngiliz asker bir Türk kızına aşık oldu, evlendi. İşte o günden beri tam on iki yıldır Türkiye'de yaşıyor.
Hem Türkiye hem eşin aşk içinde.
Aşık oldunuz.
Aşk oldu. Bu tarafta ikisi. Türkiye güzel.
Gitmediniz bir daha.
Gitmiyorum, gitmiyorum. Bura kalacak.
Şanssızlık Türkiye'de de peşini bırakmadı. yirmi gün önce taşındıkları evde bozuk duvarı onarıyordu Duncan. Bu kez de sağlam olan sol gözüne harç kaçtı. Talihsiz adam hemen hastaneye gitti.
Çok acı. Hemen yıkamak lazım. Be bekli ben tam yıkamadı. Göz tam kapattı. Hiç göremedi.
Harç yanığından dolayı görmüş olduğunuz gibi epitel tabakası ve korneanın üst tabakası yanmıştı.
Doktor Levent Akçay muayene etti. Sol gözündeki kornea tabakasıyla kök hücrelerinde yanık vardı. Duncan'dan aldığı kandaki antikorları, proteinleri bir cihaz yardımıyla ayıkladı, damla haline getirdi. on beş gün boyunca uygulanan bu damla tedavisiyle sol göz kurtuldu.
Biliyorsun senin tek gözün var. Sağ gözünde protez. O yüzden tek gözlü olduğun için bu gözü kurtardık.
Evet, çok
Türkiye aşığı Duncan Thompson'ın dünyası aydınlandı. Duncan tamamen kör olmaktan kurtuldu.
Levent Hoca'nın çok Allah razı olsun.